Arkadaşlar gördüğünüz üzere Bitcoin'de günlük grafikte bir düşen yapı oluşuyor. Bu düşen yapı oluştuktan sonra da ikili dip ve sonrasında bir dönüş sinyali olması gerektiğini konuşmuştuk. Şimdi bu görselden ne çıkartabiliriz? Bakın birinci bölge çarpıyor düşüyor çarpıyor düşüyor çarpıyor düşüyor. Geldi arkadaşım burada dip ikili dip buradan da bir dönüş sinyali alması lazım. Buna hazırlanıyor arkadaşlar. Bitcoin'in şu düşen yapıdan çıkması için 97 bin bandlarına kadar gelmesi lazım. Bu bölgenin üzerine atmadığı süreçte düşen yapıdan kurtulmuş olamayız. Buradan gelip tekrardan bu bölgeye çarpıp düşme ihtimali var. Bunu kesinlikle anlamamız için 97 bin bandının kırılması lazım arkadaşlar. Geçmiş hareketlere bakarsak geçmiş dönemdeki hareketlerinde de benzer yapıları görmüş bulunuyoruz. Bakın çarpıyor düşüyor çarpıyor düşüyor geliyor ikili dip yapıyor arkadaşlar tekrar çarpıp kırıp yoluna devam ediyor. Tekrardan aynı şeyi yapabilecek mi bunu bekliyoruz bunu takip ediyoruz arkadaşlar. Siz de yorumlarınızı belirtin sizce bitcoin günlük grafikte bu banttan bu bölgeden kurtulup çıkabilecek mi?